Diyanet'ten Cuma namazı fetvası. Koronavirüs salgını farz olmaktan düşürdü. Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu, hastalık, şiddetli yağış, aşırı sıcak ve soğuk gibi elverişsiz hava şartları yanında salgın hastalığında cuma namazının farz olmasını düşüren mazeretler kapsamında olduğu bildirildi. Yüksek Kurul tarafından yapılan yazılı açıklamada yeni tip koronavirüs salgınında son dönemde artan vaka sayısı işaret edildi. İslam dininin hayatla sağlığın korunması ve bunlara zarar verecek şeylerin giderilmesi yönünde son derece açık hükümler getirdiği belirtilen açıklamada Müslümanların bu hükümleri yerine getirmekle ve ilgili tedbirleri almakla yükümlü olduğunun altı çizildi. Özellikle bulaşıcı hastalıklara karşı gereken tedbirlerin alınmasının İslam'ın bir gereği olduğu vurgulanan açıklamada hastalıkların bazı ibadetlerle yükümlü olmayı kaldıran bir mazeret olduğu hatırlatıldı. Bu bağlamda cuma namazıyla yükümlü olmanın şartlarından birisinin de cemaate katılmaya mani bir mazeretin bulunmaması olduğu ifade edilen açıklamada şunlar kaydedildi. Meşru bir mazeretin varlığı cuma namazının farziyetini düşürmektedir. Hastalık, şiddetli yağış, aşırı sıcak ve soğuk gibi elverişsiz hava şartları yanında salgın hastalıkta kişiye cumanın farz olmasını düşüren bu tür mazeretler kapsamındadır. Tüm dünyayı etkileyen Covid salgını ile ilgili tedbirler kış mevsiminin getirdiği elverişsiz hava şartlarıyla birleştiğinde cemaatin bir kısmının camide yer bulamaması ve cuma namazını kılamamasına yol açabilmektedir. Camide mesafe şartını sağlayacak şekilde yer bulamayanların hem kendilerini hem de cemaati tehlikeye atacak şekilde içeriye girmeleri doğru değildir. Öğle namazını kılmakla yükümlüler. Bu şekilde cuma namazını kılamayan kişilere diğer meşru mazeretlerde olduğu gibi öğle namazını kılmanın farz olduğu belirtilen açıklamada bu durumdaki kişilerin imkan buldukları bir yerde öğle namazını kılmakla yükümlü olduğuna işaret edildi. Hazreti Muhammed döneminde sabit olduğu bilinen ve bugüne kadar ittifakla uygulanan hükmün böyle olduğunun altı çizilen açıklamada burada bir kez daha önemli arz edelim ki bulaşıcı salgın hastalığa yakalananların ve temaslı olanların cemaate katılmaları ve karantina şartlarına riayet etmeleri dinen zorunludur ifadesine yer verildi. Diyanet İşleri Başkanlığı isteyenlerin salgın nedeniyle cuma namazına gelmek yerine evde öğle namazı kılabilmesi için fetva yayınladı. Ancak gitmek isteyenler ve cuma namazı saatleri kısıtlaması saatlerine denk gelen 65 yaş üzeri ve 20 yaş altı vatandaşların ne yapacağı ise İçişleri Bakanlığı açıklamasında yer aldı.